Herkese esenlikler. Yattığın Yerden Edebiyat kanalında bu videoda Reşat Nuri Güntekin'in Ateş Gecesi adlı romanını incelemeye çalışacağım. Ateş Gecesi romanı 50'li yaşlarında bir adamın gençken daha 17-18 yaşlarındayken yaşamış olduğu sürgünlük ve daha sonrasında yaşamış olduğu bir aşk hikayesiyle ilgili anıları şeklinde kurgulanmış bir roman. Bu 50'li yaşlardaki anlatıcı çok sık yani romanda ortaya çıkıp konuyu anlatmıyor. Çok nadir birkaç kere görüyoruz romanda ve genelde romanı birinci şahıs yani ben öyküsel şeklinde ilerlediğini görüyoruz. Roman dediğim gibi genç yaşta sürgün yemiş bir kişiyi konu ediniyor. Bu romanın politik bir yönü var. O da şu, 2. Abdülhamid döneminde Abdülhamit'in sürekli bir darbeyle indirilme paranoyası var. Bu yüzden insanların politik faaliyetler göstermesi, işte devleti eleştirmesi, rejimi eleştirmesi, kendisini eleştirmesi, bu tür şeylere karşı sürekli tetikte ve en ufak bir kıvılcımlanmayı bile yani sürgün, mapus bu şekilde tedbirler alan bir baskı rejimi kurulmuş. Basın yayın da baskı ve denetim altında. İkinci Abdülhamit'in nasıl tahta geçtiğiyle ilgili de bir durum var. 2. Abdülhamit 5. Murat tahttan indirilerek padişah oluyor. Bir tür darbe aslında. Bu da bir tür darbe. Yani darbeyle geldiği için darbeyle gideceğini düşünüyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya 5. Murat delirmişti o yüzden indirildi vesaire falan. Bir de bunu 5. Murat'ın akrabalarına sormak lazım. Çocuklarına vesaire falan. Bunlara sormak lazım. Acaba 5. Murat'ın hakkı yendi mi yenmedi mi? Neler oldu? Zaten 2. Abdülhamid tahttayken sürekli 5. Murat'ı tekrar tahta çıkarmak için, yani sürekli demeyelim de ara sıra teşebbüslerde bulunanlar oldu. Ama sonuçta bir kere deli damgası yediği için 5. Murat bir daha o damgayı silip de taraftar toplayıp da güç toplayıp da zaten devleti ele geçirmiş 2. Abdülhamit. Tahta geçemedi. Neyse, böyle bir Osmanlı'nın o döneminde Abdülhamit'in bir karın ağrısı var. 5. Murat takıntısı. 5. Murat'ın kızları evleniyorlar. Bizim genç sürgünümüzün de bir yengesi 5. Murat'ın kızlarından biri. Böyle olunca Abdülhamit'in kara listesine bu aile de giriyor. Yani onlardan da bir şey bekliyor yani. Bunlar tamam şimdiye kadar bir şey yapmadı ama yapmayacağının <laughs> garantisi yok. O yüzden bunları da İstanbul'dan şutlayalım. Şutla. Bunlar da şutlanıyor. Şöyle ki babaları ve yaşlı babaları, emekli asker babaları İstanbul'da kalıyor ama üç kardeşi şutluyorlar. En küçükleri de bizim roman kahramanımız 17-18 yaşında mühendis mektebine gidiyor. Hiçbir politik faaliyeti yok. Hiç siyasetle, vatan millet kurtarmayla şundan bununla alakalı bir insan değil. Böyleyken sırf <laughs> bir akrabası 5. Murad'ın kızıyla <laughs> evlendi diye sürgünü yiyor. Kendisini o dönem İzmir'e bağlı olan Milas'ta buluyor. Tabii aklı bir karış havada 17-18 yaşında bir gençten bahsediyoruz. İstanbul'da da pek bir hayat tecrübesi görmediğini romandan anlıyoruz. Yani babası, annesi, yani abileriyle arasında belli bir yaş farkı var. Dolayısıyla daha küçük evlat olarak sürekli onların denetiminde kalmış. Onu pek dışarıya salmamışlar. İlk defa 17-18 yaşında bir anda hiçbir tepesinde otorite olmaksızın <laughs> kendisini Anadolu'nun Milas'ında buluyor. Çocuğun adı Kemal Murat. Bakınız Murat, 5. Murat. İdareyi de şüphelendirecek, <laughs> Sultan Abdülhamit'in uykularının kaçırmasına da neden olacak işaretler de var. Diğeri ne? Diğeri de Kemal. İki ismi var. Kemal Murat. Kemal ise Namık Kemal. Fransız devriminin düşüncelerini Osmanlı'da hayata geçirmeyi isteyen aydınlarımızdan birisi. Böyle olunca çocuk zaten akrabasının yapmış olduğu evlilikten dolayı mimli, bir de adı da böyle olunca Milas'ta da diyorlar ki tamam bu çok azılı bir politik suçlu anlaşılan, <laughs> böyle düşünülüyor. Halbuki çocuğun hiç bu konularda, bu taraklarda bezi yok. Ama çocuk bunu da sömürüyor yani, böyle anlaşılmasını havalı buluyor. Kendisine bir tür saygı toplayacağına inanıyor böyle bir durumun ve bunu sömürüyor. Milas'a gelişi, Milas'taki ortam. Şimdiye kadar olayın politik boyutuna bak. Sosyolojik boyutuna gelelim sürgünün. Milas o dönemde Türklerin de Rumların da yaşadığı bir yer ve onların kilisesi, mahallesi vesairesi de var. Yani çok canlı bir demografi var ve bunu anlatıyor yani roman. Bu açıdan da çok güzel. Kaymakam çocuğu da Rum mahallesinin içerisinde bir yere yerleştiriyor. Belki de yazar burada şunu yapmak istiyor. Eskiden Osmanlı döneminde nasıl bir demografik yapımız olduğunu, ne kadar renkli, ne kadar daha güzel bir toplumsal örgünün olduğunu göstermek istiyor. Dolayısıyla kahramanı alıyor Rum mahallesine bir Ermeninin, kız kurusu bir Ermeninin evine yerleştiriyor. Böylece biz neyi görüyoruz? Hem Rum mahallesinin renklerini görüyoruz. Bir Ermeniyi görüyoruz. Azınlık. Orada da azınlık. Yani Rumların arasında da azınlık. Ermeniyi görüyoruz. Roman ilerledikçe tabii Türk mahallesinin yapısını da görüyoruz. Mesela göçmenler var Balkanlardan gelen. Özellikle Girit'ten gelen Selim Bey var ve ailesi var. Dolayısıyla onu da görüyoruz. Böylece 1906'lar diyebileceğimiz Osmanlısı'nda Anadolu Yarımadası'nın batı ucunda nasıl karışık, çeşitli, buna zenginlik de denilebilir, kaotik de denilebilir. Bence zenginlik, zengin bir toplumsal mozaik olduğunu gösteriyor Reşat Nuri. Ve de kahramanımız ilk başta Rum mahallesindeki Rumlarla tabii ki bir iletişim kurmaya, bir ilişki kurmaya çalışıyor. Mesela günümüzde yazılsa bu roman bazı ırkçı bulunabilecek şeyler var. Yani ögeler var. Mesela Rumlara yönelik. Şöyle ki çok fazla değil, çok şey değil, çok yani Reşat Nuri Güntekin'in bir ırkçı olduğunu asla düşünmüyorum. Ama 1942 Türkiye'sinden bahsediyoruz. Avrupa'da Hitler'in iktidarda olduğu, Nazizmin dünyayı kasıp kavurduğu, ırkçılığın çok canlı olduğu bir dünyadan bahsediyoruz. O dönemde yazılmış olmasına rağmen Rumlara karşı kitabın bakışı negatif değil. Pozitif mi? Orası tartışılır ama negatif değil. Şöyle ki mesela Rumları fakir buluyor olabilir. Ama mesela Rum kızlarını hani biraz nasıl derler hafif buluyor. Yani böyle hemen kolay paraya işte biraz çıkara tav olacak kızlar olarak yansıtıyor. Biz bilmiyoruz tabii. Şimdi biz bir Rum mahallesi yanında yaşamadık Türkiye'de. O dönemin Rumları nasıldı? Bu konularda gevşek miydi, değil miydi bilmiyoruz. Reşat Nuri yaşadı, biliyor yani. Belki doğrusunu yazıyor. Belki de Rumları biraz hakir görüyor yani. Belki bilmiyoruz. Ama bugün yazılsa bu kitap oraya takarlar yani. Neyse, Rum mahallesinde işte sadece ikamet et, kaymakam buna ufaktan bir iş de veriyor. Nafıa Müdürlüğü'nde. İşe de gidip geliyor. Ev sahibi Varvar Dudu adında işte Ermeni kız kurusu. Onunla, ondan sonra mahalledeki diğer kişilerle ilişkileri falan bunlar anlatılıyor romanda. Ya buralarda hep şunu hissediyorsunuz. Ya işte gene ilk modern romanlardaki sıkıcı kurmacalar diye düşünüyorsun. Ya ben öyle düşündüm. Birbirinin kopyası, birbirinin aynısı, yaratıcılık içermeyen roman diye düşündüm. Ama 50'li sayfalardan itibaren romana Afife dediğimiz karakter giriyor. İşte onun girişiyle yedek motorlar da devreye giriyor ve tamam diyorsunuz. İşte şimdi keyif veren bir roman haline gelmeye başlıyor. Afife'yi tanıtalım. Afife Milas'ta yaşayan, Girit'ten göçmüş. Aslında Girit'te Müslüman Rumlar var. Girit'ten göçmüş Müslüman bir Rum. Zaten ana dili de Rumca. Kendi aralarında abisi Selim Bey ve ablasıyla aralarında Rumca konuşuyorlar. Hatta bir tane şeyleri var, hizmetçileri var. Onunla da Rumca konuşuyorlar. Bakın burada Reşat Nuri bir başka bir şey daha gösteriyor. Şimdi mesela Balkanlardan gelen Türklere alışkınız. Boşnaklara alışkınız. Ama Müslüman Rum bir romanda olması da yine roman sanatımız açısından belki de tek, belki de ilk böyle bir şey. Afife evli bir kadın, bir çocuğu var ve bizim roman kahramanımızdan 6 yaş büyük. 5-6 yaş büyük. 5-6 yaş büyük. Ama roman kahramanımız Afife'yi ilk gördüğünde bile bir şeyler hissediyor. Yani bir merak uyandırıyor. İlk karşılaşmaları da biraz tuhaf. Aslında Afife bile Milas'a gelen yeni sürgünün söylentisini duyduğunda kim olduğunu merak edip görmeyi istiyor. Çünkü Afife Rumca bildiği için Rum mahallesindeki kızlarla ilişkisi yakın ve onların işte arasındaki muhabbetlerin farkında. Dolayısıyla mahalleye yeni gelen bu sürgünü görmek için Ateş Gecesi denilen 24 Haziran'da bir yortu var. Yortu geldiği zaman her sene ateşler yakılıyor. Üstünden işte insanlar atlıyor vesaire falan. Buna Yahya yortusu deniliyor. Yahya yortusunun olduğu gün kiliseye geliyor. Sanki bir Yunan matmazel gibi geliyor. Kemal Murat bir nevi kızlar tarafından onun bulunduğu bir ortama takdim ediliyor. Yani bir nevi görücüye çıkıyor. <laughs> İlkin orada görüyor Kemal Murat'ı Afife. Kemal Murat da onu görüyor ve Kemal Murat tabii ki için bir soru işareti olarak kalıyor bu. Kimdir, nedir falan. Ertesi gün kızlardan, mahallenin Rum kızlarından Stematula diye biri var. Ondan gerekli malumatı alıyor. Kim olduğunu öğreniyor. Aslında Müslüman olduğunu, aslında Osmanlı tebaası olduğunu, evli olduğunu, çocuklu olduğunu vesaire her şeyi öğreniyor. Tam işte böyle bir dönemde annesiyle babasını ziyarete geliyor bizim sürgünü. Babası da yani eski bir asker olarak Girit'te görev yapmış birisi. Doktor Selim Bey, yani Afife'nin abisi, Girit meselesine gırtlağına kadar batmış bir insan. Bu ikisi tanış çıkıyor. Hatta Doktor Selim'e ve oradaki yerel halka müthiş iyilikleri yapan bir baba dedikleri bir adam çıkıyor. İki aile müthiş bir şekilde birbirlerine yakınlaşıyor. Tabii bizim genç Afife'yi olan merakı gitgide gelişmeye başlıyor. Ama annesiyle babası gidene kadar daha tam aşık olduğunun farkına varamıyor. Annesiyle babası gittikten sonra bir boşluğun içine düşüyor. İlkin işte anne baba hasreti vesaire gibi düşünülüyor ama aslında değil. Aslında Afife'ye aşık oluyor bizim genç kahramanımız. Fakat tabii dönemin yani normları var yani. Bir kere evli bir kadın, çocuklu evli bir kadın, ondan sonra ar namus, bu tür şeyler yani önemli. Ve de karşı taraf mesela Selim Bey ve ailesi, yani Sklavakiler, bizim Kemal Murat ve ailesini adeta bir kendi yakınları, akrabaları gibi bağırlarına basıyorlar. Bir tür onları yani yabancılayan, onları dışlayan biri değil, aileden olarak görüyorlar. Yani şimdi <laughs> olaylar karışıyor genç açısından yani. Afife'ye açılmakmış, Afif ilanı aşkmış. Böyle şeyler olmayacağını biliyor tabii, kendi içinde buhranlar falan yaşamaya başlıyor. Zaten benim için bu romanı başarılı ve özel kılan bölümler burayla başlıyor. Çünkü neden? Ben bir yazarda psikolojik tahlile bakarım. Yarattığı kahramanın duygu dünyasını inşa edebiliyor mu? Onun hayata bakışını inşa edebiliyor mu? Onunla ilgili psikolojik tahlillerinde başarılı mı? Ben buna bakarım. Kurmaca kısmına bakarım biraz da. Ama fantazi, mesela fantastik ögeler benim için önemli değildir yani. O yüzden zaten bilim kurguyla, fantastik edebiyatla pek yakın ilgilenmememin nedeni o. Benim merak alanım daha çok bu alan. Burayı benim ilgimi çekiyor ve ben Burada başarılı olan yazara başarılı derim. Ateş Gecesi de işte bu yüzden gerçekten çok çok başarılı bir roman. Ve Türk Edebiyatı'nda yani ben şaşırıyorum yani. Şaşırıyorum yani. Neler neler konuşuluyor. Neler neler bunların adları daha ön planda anılıyor. Ateş Gecesi yani biraz gölgede kaldı yani. Ben öyle düşünüyorum yani. Nasıl bu olabilir yani? Bir yandan çocuğun gençliği, toyluğu ve bu toyluk yüzünden yaşadığı mesela bu duyguları taşımakta çok zorlanıyor çocuk. Neler neler. Yani o kadar güzel tahliller var ki, o kadar güzel isyanlar var ki çocuğun, yani daha doğrusu Reşat Nuri Güntekin'in çocuğu yaratmakta kullandığı şapka çıkarılası. Yani bravo değilisi. Ve bu roman bence Türk Edebiyatı'nda hak ettiği yerde değil. İnanamıyorum ben buna ya. Bunun bir dizisi bile çekilmedi. Bunun bir filmi bile yapılmadı ya. Bu böyle bir şey olabilir mi? Her ota bota film çekiliyor. Ya bu nasıl yani? Şaşırıyorum gerçekten. Neyse, tabii Afife kendi evliliğinde mutsuz bir insan ve kocasının tarafı çocuğu bir şantaj unsuru olarak sürekli Afife'ye karşı kullanıyorlar. Afife çoğunlukla abisinden, ablasıyla Milas'ta kalıyor. Aslında evi İzmir'de olmasına rağmen. Bizim genç de buhranlara vurunca o arada dağ bayır gezerken ayağını kırıyor. Ve Doktor Selim Bey diyor ki hop, seni biz iyileştireceğiz. Sen bizim çocuğumuzsun. Alıyorlar, getiriyorlar. Evde bakmaya başlıyorlar buna. O arada Afife de tekrar İzmir'den geliyor Milas'a. Ondan sonra mesela Kemal Murat'ın Afife'yi uzaktan izlerken Afife'nin kirpiği, dişinin minesinde parlayan <laughs> gün ışığını. Ne bileyim yani. Bunlar sanki gözümün önüne gelir gibi oldu ya. Vallahi başarılı dedim ya. Helal olsun dedim yani. Reşat Nuri Güntekin'e helal olsun dedim. Ya bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Sanki bu kadarı kurmaca olamaz gibi geldi bana. Sanki bir Reşat Nuri Güntekin bunu geçmişinden çıkarmış olabilir. Çünkü kendisinin daha önce yazmış olduğu başka eserlerde de Kemal Murat ve Afife'ye benzer kahramanlar ekseninde dolaştı. O yüzden diyorum, acaba diyorum geçmişte yaşadığı bir şey mi var? Afife'nin hareketlerini gözlemlemesi vesaire falan. Bunlar çok harikaydı ya. Ne oldu sonra? Tabii çocuk iyileşti. Mahallesine geri döndü ama bu arada tabii ki Sklavakilerin evine gidiyor, geliyor. Çeşitli olaylar oluyor. Bazen birilerinden kıskanıyor Afife'yi ama hepsi kendi içinde yaşanıyor. Hepsi platonik bir zeminde yaşanıyor. En azından kendisi öyle zannediyor. Ama aslında öyle değilmiş. Afife de Kemal Murat'ın hareketlerinden şüphelenmeye başlamış. Ama asla ona ümit vermiyor. Ümit verici asla bir harekette bulunmuyor. Biraz tabii hızlandırıyorum. Ve en sonunda Abdülhamit iktidardan düşüyor. İkinci Meşrutiyet ilan edilince bizim Kemal Murat İstanbul'a dönüyor. Bu arada dönmeden önce bir köy düğününe davet ediliyorlar ve o köy düğününde Afife'ye ona sırılsıklam aşık olduğunu vesaire falan anlatıyor. Bu sahneler de çok etkileyici ve çok gerçekçi ve de romantik. Yani romantizm, böyle buram buram romantizm kokan bir roman. Bu nasıl bir numara olmuyor listelerde, ben anlamıyorum yani. Bizim bazen bazı şeyleri anlayamıyorum ben. Ben çok beğendim. Romantizmden hoşlananların baş ucu olması gereken bir kitaptan bahsediyoruz. Ve eğer birine aşık <laughs> insanlar varsa, yani mesela insanların bazen dönemleri olur, birine bir platonik aşk duyar vesaire falan. Bu kişilerin mutlaka okuması gereken bir kitaptan bahsediyoruz. Ama tabii Afife kesinlikle böyle bir şey artık asla şey yapmayacaksın. Benden seninle ne görüşeceğim ne de konuşacağım. Asla beni düşünmeyeceksin vesaire falan filan diyor. Dosyayı kapatıyor. Kemal Murat bu olaydan kısa süre sonra da zaten meşrutiyet ilan ediliyor ve Milas'tan çekip gidiyor. İstanbul'a geliyor. İstanbul'a geldikten sonra 1908 ve 1910 arasında müthiş bir hızla yükseldiğini görüyoruz Kemal Murat'ın. Çünkü neden? İttihat Terakki'nin elemanı haline geliyor. Zaten devrim öncesi de İttihat Terakki'ye hani mücadelesine bir nevi omuz vermiş kişiler arasında sayıldığı için önü açılıyor her türlü. Burada da yine romanın politik yönünü görüyoruz. Yani İttihat Terakki iktidara gelince ne yaptı? O da kendi adamlarını topladı. Onlara arpalıklar, ulufeler dağıttı. İşte itiraz edenleri o da sürdü şeklinde. Burada Reşat Nuri Güntekin o dönemin politik durumuna da bir gönderme yapıyor. Neyse, geliyoruz 1918'e. 1918'e geldiğimizde Afife ile Kemal Murat tekrar bir araya geliyorlar. Bu sefer şöyle bir şey vardır. İkinci Balkan Savaşı'nda yani Doktor Selim ölmüştür, Afife'nin abisi. Ondan önce kocası Rıfkı ölmüştür. Ve de Sklavakilerin mali durumları bozulmuştur. Ve de <clears throat> Afife'nin çocuğu 15 yaşına gelmiştir. Onu Kuleli Askeri Lisesi'ne yazdırmak istemektedir. Bu arada bir aracı gerekmiştir. Aracı olarak da Kemal Murat'ın abisi o dönemde Savunma Bakanlığı'nda iyi bir yerdedir. Onu bulmuşlardır. Vesaire falan. Bir şekilde Afife'nin yolu tekrar Kemal'in annesinin yaşadığı evle kesişiyor. Kemal de annesini ziyarete gidince Afife'yi görüyor. Ve bu iki kişinin yıllar sonraki tekrar karşılaşmasından Afife de aslında Kemal'i sevdiğini itiraf ediyor ve onlar birlikte oluyorlar. Yani cinsel anlamda birlikte oluyorlar ve nokta bu şekilde konuluyor. Ama herkes sonra yoluna devam ediyor. Afife hasta ablasının bakımı için Milas'a geri dönüyor. Burada Reşat Nuri bir şey yapıyor. Bakın bu bizim romanımızda genelde gözükmeyen bir şeydir. Bizde hep bir sahte ahlakçılık vardır. Ama Reşat Nuri bu yola başvurmuyor. Açıktan diyor ki ya diyor insanlar diyor birbirine böyle seven insanlar diyor zamanında belki de bu cinselliği yaşayabilse diyor bunların ateşi sönecek diyor yani. Bu ateş sönecek, herkes yoluna gidecek diyor. Yani sonuçta kavuşamamak aslında insanı delice bir aşkın pençesinde acı çeken bir kişi haline getiriyor. Zaten Freudian takıldığını hissediyorsun Reşat Nuri Güntekin'in romanı okuyunca. Bence var ya harika bağlayış diye buna derim. Yani oradan bir şey çıkarsaydı sonra da birlikte sonsuza kadar mutlu mesut yaşamışlar şeklinde bir şey çıkarsaydı olmazdı yani. Olmaz. Roman öyle olmaz. Hayat öyle değil. Hayatın gerçeklerine bakmak lazım. Gerçekçi olmak lazım. O adam yani için zaten bitmiş ya. Afife'ye duymuş olduğu aşkın hastalığı onda geçmiş. Ama bir vefası var. Ama sonuçta o hastalığı artık yaşamıyor. O hastalığı Afife yaşıyor karşısına çıktığı anda. 10 yıl sonra. Onu da Reşat Nuri ikisini bir yatağa sokarak o ateşi bitiriyor. Ateş Gecesi. Biraz uyumuş sanki ha, değil mi? Güzel roman. Ben çok beğendim. Ben çok beğendim. Bu roman hak ettiği maalesef görmüyor, ilgiyi görmüyor. Neyse sözü çok uzattım. Dinlediyseniz eğer dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese esenlikler.